Oğlum biliyorsun artık biz mafyayız. Ben mafya Kerem komiserim, sen de mafya bebeksin. O yüzden artık polis olmamın bir anlamı yok. Gidip istifa edeceğim. Başkan fakirle konuşacağım.
Tamamdır babacığım, sen nasıl diyorsan tamam. Ya Kerem hayatım bak gel yol yakınken vazgeç bu mafyalıktan, polisliğe devam et. Bebeğimizi de kendine benzettin, onu da mafya yaptın. Başımıza bir şey gelecek bak.
Hayırdır Aslı'cım, başımıza ne gelebilir? Bu şehir bizim lan, mafyayız lan biz, mafyayız. Sen hiç merak etme, hiç sıkıntı yok. Biz artık mafya Kerem komiser ailesiyiz.
Kerem tehlikede olacaksın hayatım, tehlikede, sürekli tehlikede olacaksın.
Ne dedin Aslı sen, ne dedin? Sen kimle konuştuğunun farkında mısın? Ben tehlikede değilim Aslı, ben tehlikenin ta kendisiyim.
Aslan babam benim, aslan babam. Aynen öyle, bu şeyin tehlikesi biziz.
Oğlum mafya bebek, ben şimdi gidiyorum polis merkezine. Fakirle konuşup istifa edeceğim, tamam mı? O sırada annen sana emanet. Evin erkeği sensin, tamam mı? Annene sahip çık. Öfkeyle kalkarsam zarar vermeden oturmam. Hadi eyvallah.
Merak etme babacığım, annem önce Allah sonra bana emanet. Hadi gidebilirsin, gözün arkada kaymasın.
Tamamdır oğlum, hadi ben gittim. Yolumuzdan dönmek yok. Ya tamam ya devam. Bir delikanlı gibi yaşa, bir efsane gibi hatırlan. Bize yeni düşmanlar lazım ya. Eskileri hayranımız oldu. Dostuma can, düşmanıma korku veririm. Ayrıca bir aslan gibi sessizim, gerektiğinde güllerim. He, ulan telefonu unuttuk evde ya. Gidip alayım bari telefonu. Millete falan ulaşamam sonra. Gidelim alalım şu telefonu. Ailemi de çok özlüyorum zaten. Onları ne kadar görsem de doyamıyorum yani. Böylelikle bir daha görmüş olurum. He, ne oluyor? Hayır olamaz, canım ailem benim. Ne oldu size? Kim yaptı bunu? Hayır. Canım aileme kıymışlar, olamaz. Kim yaptı bunu size, kim? Benim biricik ailemi öldürmüşler, hayır.
Arkadaşlar maalesef Kerem Komiser'in yeni doğan mafya bebeğini kaybettik. Birisi onu çok kötü bir şekilde öldürdü. Onun katilini bulmamız için yardımınıza ihtiyacımız var. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimlerini açıp videoyu beğenin. Böylelikle mafya bebeğinin intikamını alabilelim. Hadi arkadaşlar, size güveniyoruz. Alalım mafya bebeğinin intikamını.
Siz hiç merak etmeyin, bunu yapanı bulacağım, bedelini ödeteceğim. İşini bitireceğim onun, kanınız yerde kalmayacak. Herkese merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere çok üzücü bir şey oldu. Birisi benim ailemi katletti. Evet, ailemi öldürdüler. Mafya Kerem Komiser ailesini öldürdüler. Mafya be... Ve karım Aslı polisi öldürdü birisi. Şimdi sizinle birlikte bu suçu işleyen kişiyi bulacağız. Ailemi katleden kişiyi bulacağız. Ve ona cezasını çektireceğiz. Ailemin kanı yerde kalmayacak. İntikamlarını alacağım. Evet arkadaşlar. Şehirdeki bütün şüphelileri buraya topladım. Bu şüphelileri tek tek sizinle yardımlarınız sayesinde sorgulayacağım ve suçluyu bulacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz bütün şüphelilerimiz burada. Suçlu olduğunu düşündüğümüz kişileri çukurumuzun dibine atacağız. Çukurumuzun dibinde ise bu korkunç kocaman korsanlar var. Hatta Efekan bile bana yardım etmek için korsan oldu.
Çukurun dibine geçtik, görüyorsunuz. Şimdi tek tek sorgulayalım arkadaşlar bu şüphelileri. Önce ama kimler varmış, kimler şüpheliymiş bir öğrenelim. İlk şüphelimiz arkadaşlar Cartoon Cat. Cartoon Cat çok kötü birisi. Görüyorsunuz çok da korkunç, şu dişlere bakın. O bir şüpheli, o öldürmüş olabilir ailemi. Cartoon Cat'in karşısında ise bu kocaman dev var. Görüyorsunuz kendisi kocaman, çok korkunç. Ailemi katleden şerefsiz, o da olabilir. Üçüncü şüphelimiz ise kötü mafya. Kötü mafyayı biliyorsunuz, şehirdeki bütün mafyaların başında. Ben onunla çok büyük bir rakibim. O da yapmış olabilir yani. Onun karşısında ise hoparlör kafa var. Hoparlör kafalı görüyorsunuz, kafasında hoparlörler var. Evet, beşinci şüphelimiz ise şehrimizin eşeği. Evet, yanlış duymadınız, şehrimizin eşeği. O da yapmış olabilir yani. Bir diğer şüphelimiz ise Baldi ama normal Baldi değil. Baldi çok kas yapmış arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet, çok güçlü, o da yapmış olabilir yani. Her yerinde de yara izleri var arkadaşlar. Yedinci şüphelimiz ise bebek görünümlü, çok çirkin bir bebek, katil bebek Chucky. Kendisi adı üstünde bir katil, o da olabilir suçlumuz, ailemi öldürmüş olabilir. Katil bebek Chucky'nin karşısında ise hepimizin tanıdığı mister Beast var. mister Beast dünyanın en büyük YouTuber'ı arkadaşlar. Onun videolarını izliyor musunuz? Seviyor musunuz? Lütfen yorumlarda yazın. O da bir şüpheli. Burada ise Roblox oyunundan gelmiş Noob karakteri var arkadaşlar. Bizim oyunumuzda ne işi var? Minecraft'ta ne işi var? Acaba ailemi o mu öldürdü? Sorgulayıp öğreneceğiz. Noob'un karşısında ise esrarengiz kar canavarı var. Kar falan da yağmadı şehrimize ama garip yani. Öğreneceğiz bakalım. Son iki şüphelimizden birisi ise hepimizin yakından tanıdığı zengin, fakirin kardeşi zengin. Kendisi şehrimizin en zengin insanlarından biri. Son şüphelimiz ise Türkiye'nin en büyük YouTuber'ı Enes Batur. Ben Enes Batur'u da izliyorum, çok seviyorum. Siz de seviyorsanız lütfen yorumlarda yazın. Evet arkadaşlar, şüphelilerimiz bunlar. Bu şüpheliler içinde suçlu olan kişi kim? Lütfen tahminlerinizi yorumlarda yazın. Tahmini doğru çıkan bir kişinin yorumunu sabitleyeceğim. Onun yorumu çok fazla beğeni alacak. Bütün yorumlara da kalp atacağım. Hazırsanız yardım etmeye başlayalım arkadaşlar. Ailemin katilini bulalım artık. Ve ona cezasını çektirelim. Zenginle başlayalım bakalım. Zengin, neredeydin, ne yapıyordun? Benim mafya bebeğimi ve karım Aslı polisi sen mi öldürdün?
Ya salak salak konuşma Kerem komiser, niye ben öldüreyim? Ben öldürmem. Hele bebekleri hiç öldürmem. Sen benim nasıl zengin olduğumu sanıyorsun? Bebekleri dövüyorum, kollarını bacaklarını kırıp dilendiriyorum. Sonra insanlar onlara acıyıp çok para veriyorlar. Sonra biraz daha dövüp ellerindeki bütün parayı alıyorum.
Vay pislik zengin, sen demek böyle zengin oldun. Demek bebekleri, çocukları dövüp bir yerlerini kırıp insanlara acındırtıp ondan sonra paralarını alıyorsun dilendirtip. Pislik herif. Alemi sen öldürmemiş olabilirsin ama çukurun dibine gitmeyi kesinlikle hak, hak ediyorsun. Defol git. Enes Batur, sen de en büyük YouTuber'dın Türkiye'de. Ne oldu, katil olmaya mı karar verdin? Ailemi sen mi öldürdün he? Sen mi öldürdün? YouTuber değil de bir katil misin yoksa?
Ya hayır Kerem komiser ya, kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Kimseyi öldürmedim ben, bu şehre video çekmek için geldim. Fakir ve ailesine kışkırtma yapacaktım.
He, demek öyle. Ne kışkırtması yapacaktın fakir ve ailesine, söyle bakalım madem.
Kerem komiserim biliyorsun ben sürekli arabalarla kaza yapıyorum zaten. Fakirin de arabasını çalıp onunla kaza yapacaktım. Sonra fakirin tepkilerine bakacaktım, çok kışkıracaktı, gülecektim. Öyle bir video çekecektim. Sonra da yeni çok daha güzel bir araba alacaktım ona.
He, anladım. Tamam madem, ben senin videolarında seni de çok seviyorum zaten. Sen böyle bir suç işlemiş olmazsın. Benim ailemi kesinlikle öldüren sen değilsindir. Suçsuzsun. Gidebilirsin Enes Batur. Ben de çok vakit kaybetmeden diğer şüphelilerime geçeyim. Senin burada ne işin var noob? Roblox'tan Minecraft'ta yoksa benim ailemi öldürmeye mi geldin he? Doğruyu söyle bakayım bana, doğruyu söyle.
Ya hayır Kerem komiserim, Roblox kapattı. Yaşayacak bir yerim kalmadı. Mecbur geldim. Ben sadece hayatta kalmak istiyorum. Roblox kapanınca mecbur Minecraft'a geldim yani. Vallahi benim suçum yok. Kimseyi de öldürmedim. Sadece yaşayacak bir yer arıyorum yani.
He, demek öyle. Arkadaşlar bu noob doğruyu mu söylüyor? Yorumlarda yazabilir misiniz lütfen? Doğruyu mu söylüyor bu? Gerçekten Roblox kapandı mı?
Arkadaşlar ne olur yazın, yoksa Kerem komiser çukurun dibine atacak beni. Ben hayatta kalmak istiyorum. Ondan geldim. Roblox kapanmadı mı?
Tamam hadi, doğruyu söylüyormuşsun. Roblox gerçekten kapanmış. Sen de gidebilirsin. Sen de suçsuzsun. Ben de gideyim diğer şüpheliyi sorgulayayım. Lan kar canavarı, kar yok bir şey yok. Senin burada ne işin var? Ailemi öldüren pislik sen misin?
Hayır, daha öldürmedim kimseyi ama bu şehre kar yağacak, onu bekliyorum. Kar yağınca da herkesi tek tek öldüreceğim. Keşke ailen ölmeseydi, onları da ben öldürseydim Kerem komiser.
Hadi lan oradan aşağılık pislik seni. Sen de çukurun dibine gidiyorsun. Kimseyi öldüremeyeceksin. Buna izin vermeyeceğim. mister Beast sen söyle bakalım. Ailemi öldüren sen misin ha? Pislik herif, aslında insanlara yardım ediyor gibi gözüküp milletin ailesini mi öldürüyorsun ha mister Beast, söyle bakalım.
Ya hayır Kerem komiser, ne alakası var, ben çok iyi birisiyim, çok da zenginim. Arabası olmayanlara araba hediye ediyorum, evi olmayanlara ev hediye ediyorum, görmeyenlerin görmesini, duymayanların duymasını sağlıyorum. Böyle kötü şeyler yapar mıyım sence? İnanmıyorsan yorumlarda yazsınlar yani. İlla benim videolarımı izleyenler vardır, ben çok iyi biriyim, insanlara iyilikler yapıyorum.
Doğru mu arkadaşlar, bu mister Beast gerçekten insanlara yardım mı ediyor? Videolarını izlediniz mi? Lütfen yorumlarda yazın. Tamam mister Beast, sen de gidebilirsin. Herkes haklı olduğunu söyledi. Sen suçlu biri değilmişsin, iyi biriymişsin hatta. Teşekkür ederiz bu iyilikleri yaptığın için, gidebilirsin. Katil bebek Chucky sen yaptın değil mi? Ailemi sen öldürdün pislik.
<laughs> Hayır. Ama öldürmek isterdim tabii ki. Unuttun mu Kerem komiser? Beni hapse atmıştın. Hapisten tam yeni kaçtım. Aileni öldürmeye gidiyordum ama çoktan ölmüşlerdi.
Vay pislik, hem hapisten kaçtın hem de ailemi öldürecektin ha. Başkası öldürmese bile sen öldürecektin seni pislik. Senden de kurtulmamız lazım. Senin de çukurun dibine gitmen lazım. Korsanlar gösterin şuna gününü. Eşek sen söyle bakalım, sen neredeydin, ne yapıyordun? Yoksa ailem seninle eşeksin diye dalga geçti. Sen de öldürdün mü onları he?
Oğlum cevap ver lan, bir daha iyi dersen atarım seni çukurun dibine. Bunu sen istedin. Yallah çukurun dibine yallah. Hadi bakalım defol git, korsanlar sana da gününü göstersin. Lan eşekler konuşamazdı ya, ne yaptım ben? Boşu boşuna günahını aldım, belki de masumdu. Neyse yapacak bir şey yok. Lan Baldi, hayırdır bu yara izleri ne? Bu kaslar ne? Niye bu kadar kaslı olma ihtiyacı gördün he? Sen alt üstü bir polissin, ee, pardon öğretmensin. Niye yaptın ha bu kasları, söyle bakalım niye yaptın?
Neden olacak Kerem komiser? Dersi dinlemeyen, ödevini yapmayan, sınavlardan kötü olan çocukları daha güzel pataklayabilmek için kaslı olunca daha güçlü oldum. Böylelikle çocukları daha kolay dövebiliyorum. Daha çok canları yanıyor. <laughs>
Vay pislik, demek çocukları dövüyorsun. Yazıklar olsun lan sana, ne biçim öğretmensin, ne biçim insansın, çocuklar dövülür mü? Düşük not verirsin, ailelerine söylersin, bu kadar. Böyle bir şey yapılır mı? Bir de kaslanmış ya, çocukları dövmek için kaslanmış pislik. Korsanlar sana da haddini bildirmeli, sen de gidiyorsun çukurun dibine yallah. Evet hoparlör kafa, sen söyle bakalım, sen ne yapıyordun, ailemi sen mi öldürdün? Hı, doğruyu söyle bakayım bana.
Vay be Kerem komiser, beni suçladığın şeye bak, beni suçladığın şeye bak. Ben iyi birisiyim, ben olmasam şehirde kimse ezan saatlerine uyamayacak. Caminin ses sistemi bozulmuş, ben kendi hoparlör kafalarımla ezan okuyorum yani, sen de beni suçluyorsun.
Aa doğru, evet evet, senin sayende ezan okunuyor saatlerinde, doğru, insanlar doğru vakitte namaz kılabiliyor. Sana teşekkür ederiz, imam söylemişti, özür dilerim seni suçladığım için, sen de gidebilirsin. Ben de en çok şüphelendiğim kişiyi sorgulayabilirim. Allah'tan elindeki silahın mermilerini almıştım, bana ateş edemezsin. Söyle bakalım, ailemi sen mi öldürdün ha? En büyük rakibim sensin sonuçta, sen mi öldürdün?
Eyvallah Kerem komiser, ben öldürdüm ben. Bu şehrin en güçlü mafyası bendim. Sonra sen çıktın karşıma. Ben de intikam almak, senden de güçlü olmak için aileni öldürdüm.
Vay pislik, demek sendin ha, sendin, başından beri sendin, biliyordum. Seni kendi ellerimle öldürmek vardı ama korsanlar sana çok daha acı çektirecek. Defol git çukurun dibine yallah. Evet arkadaşlar, çok teşekkürler. Sayenizde ailemin katilini buldum. Ailemin kanı yerde kalmadı, İntikamımı alabiliyorum. Katil benim rakibim, kötü mafyaymış. Onu yardımlarınız sayesinde buldum ve korsanların olduğu çukurun dibine gönderdim. Çok teşekkürler arkadaşlar. Sizin yardımlarınız olmasaydı bu suçluyu asla ama asla bulamazdım. Çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için lütfen videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ben sizleri çok seviyorum. Siz de seviyorsanız lütfen yorumlarda yazın.